Sağlıklı bir kızınız oldu Ömer Bey.
Eşim? O nasıl?
Oldukça zor bir ameliyat geçirdi. Elimizden geleni yaptık.
Yani?
Elimizden geleni yaptık diyor. Ne demek şimdi bu?
Her şeyi açıkça konuşmak en iyisi. Size gereksiz yere umut vermek istemiyorum. Hastalığın getireceği hayati tehlikeyi size en başında söylemiştim. Maalesef tehlike şimdi daha da yüksek bir noktada.
Bu ne demek anne? Ne demek istiyor anlamadım.
Her şeye hazırlıklı olun. Bunu söylemekten dolayı çok üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Koskoca hastanede kızım için yapılacak nasıl bir şey olmaz? Burası nasıl bir yer ya?
Durumunu yakından takip ediyoruz. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Elif Hanım'ı birazdan odasına getirecekler. Kendisini görebilirsiniz ama yormamaya özen gösterin.
Yok. Ne yapacağız Ömer? Bir şey yapmamız lazım.
Ben onu kurtarmak için her şeyi yaparım. Ama elimden ne gelir ki?
Sema, görüyor musun başımıza gelenleri? Canımın içi anne oldu. Ama bebeğini koklayamadı, göremedi.
İyileşecek Müjgan abla. Elif güçlüdür bilirsin. Merak etme. Ne olur bu kadar üzme kendini. Bak hasta olacaksın sonra. Geç otur şöyle. Bir sakin ol.
Uyuyor. Doktorlar sakinleştirici verdiler. Bütün gece uyuyacakmış. Ben bu gece yanındayım. Siz de gidin artık. Burada boşuna beklemenizin bir anlamı yok.
Delirdin mi sen Ömer? Bir yere gitmem ben.
Sen Nalan'ı eve götür Emin.
Ben de gitmem. Hayatta gitmem.
Hadi kızım git dinlen. Zaten odasına giremeyeceksin. Sabah erkenden gelirsin. Ablan uyanırsa arayacağım, söz hadi.
Hiç değilse akşama kadar kalayım anne, ne olur. Belki kendine gelir, görürüm onu.
Ay tabii ya. Birbirimize destek oluruz. Hep birlikte bekleyelim işte Müjgan abla.
Peki.
Ben bir kahve içip geleceğim.
Ben de seninle geleyim.
Gel canım.
Çocukların başına geleni duydun mu Sema?
Yo.
Dün gece babalarını kaybetmişler.
Aa.
Ya. Yanlarında çalışan kızcağız haber verdi. Kimseyi arayacak halleri olmamış.
Ay, ay çok üzüldüm Müjgan abla ya.
Aha.
Ay bugün bir terslik var. Vallahi var. Ay demek Filiz Hanım ondan böyleydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.